Arkadaşlar ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Roblox'ta Counter tarzı Battlefield karışımı bir oyunla karşınızdayız. Yanımda Barış var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
O 1 2 1 2 1 2 1 2.
Karşımızda da abim var. <laughs> O nasıl öyle, nasıl çökülüyor ha? CTRL mi?
CTRL.
Bir de bomba atma var ha, geldi kanka.
Ciddi mi? Bir deneyeyim arkadaşlar.
Kanka 4 4.
Lan bu ne?
4 4 bak 4 5.
Kanka burada tank var.
Kanka tanka benim bence. Binelim mi gel.
Ana kendi el bombası attım. <laughs>
Kanka tankı ben mi kullandım? Kullanacaksanız vereyim size.
Ben benim. Yo yo kullan kullan kullan. Ahmet abi öldü.
El bombası attı kendime.
Aha burayı ben alacağım. Oo.
Kanka burası tank ya. Ama tankı keşke beraber kullansaydık ya. Bu tankı kullanmayayım mı acaba? Bırakayım mı?
Fark etmez. C bölgesine gidelim ya da A bölgesine mi gidelim? Hangisine gidelim?
Kanka ne tarafta kalıyor onlar? Hemen böyle bak.
Sür. Tank sen mi kullanıyorsun?
Evet.
Önündeyim.
Tamam, C'ye doğru gidiyoruz. Sen de gelebiliyor musun kanka?
C mi? Tamam hemen geliyorum.
Tamam. İstersen Aa, bir tane daha tank var. Onu alabiliyorsanız onu da alırsınız.
Abi. Ben içindeyim, görebiliyor musun?
Evet evet. Vallahi tank var. Yemin ederim tank var. Burada bir adam var burada.
Hemen geliyorum.
Abi Rainbow'dan alışkanlık olmuş, Z'ye basıyorum.
Kanka bölgeyi alalım. Biraz daha bağırlık.
Evet. Arkadaşlar oyunda kaç kişinin olduğunu görebiliyoruz. 13 kişi, karşı tarafta 10 kişi var. Tanklar var, Hummer'lar var.
Cam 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 cam.
Canlı mı? O delikanlı oradan çıkarsa ölür.
Cam cam cam.
Isındı. Yalnız Roblox'ta böyle bir şey yapmaları gerçekten çok farklı ya.
Kan bu araba 4 kişilik sürebiliyor, haberiniz olsun.
Ciddi mi?
Evet.
Atlayayım, geleyim yanınıza.
Gel gel gel.
Geldim, atladım.
Ben hatta şey gireyim, silah gireyim.
O düşman tankı değil değil mi? Yok. Hadi biz gidelim. Başka yere alalım.
A bölgesini almışız. B'yi de almışız. D tehlike, D'ye saldırı yapalım.
Tamam. D'ye doğru saldıralım.
B tamam. B'ye doğru geliyorum.
Tamamdır. Biz de D'ye doğru gidiyoruz. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Battlefield'de böyle köprüler falan vardı ha. Güzel benzetmişler be. Kanka düşman düşman.
<laughs>
Kanka düşman. Kanka düşman. Tamam. Tamam, bir tanesini sen aldın galiba. Evet.
Evet.
Şurada. Şu delikanlı neredesin?
Helikopter de var. Dikkat ol solda kanka.
Tamam, bunu da aldık.
Hadi arabaya.
Harika. Arkamda adam var kanka. Beni gördü delikanlı. Helikoptere atladılar. Ulan bir adam vurmak için helikopter bırakılır mı? Aa, beni aldı. La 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 la. Kanka tam helikopterin düştüğü yerde.
Ben de doğabiliyor musun? Ben de doğabiliyor musun?
Ben mi bilmiyorum valla nerede doğuyor ama.
Biliyor musun sağ tarafa? Sağ tarafa çıkıyor.
Tamam. Sağ tarafa çıkıyorsa ben öyle yapayım. Arkadaşlar şuradan Semiramis diyor.
Bu bölgeyi aldık. Kaleyi kazandıktan sonra.
Deploy mu diyeyim? Yoksa
Burada adam burada önümde önümde.
tamam. Böyle geldi. Tamam, ben de D'ye doğru geliyorum.
Arkadaşlar sniper falan klasmanları da var. Ama bizim şu anda diğerleri parayla alınıyor galiba.
Burada adam.
Bizim daha şu anda sadece rifle kullanabiliyoruz. Makineli kullanabiliyoruz. Ulan otobüs falan var. Bu ne? Konser mi vereceğiz?
Aya.
A'ya tamam A'ya.
Oo.
Eyfel Kulesi var. Burası nasıl Las Vegas ya?
Efe Kulesi'nin arasında adam var.
Arasındaki adam beni vurdu.
Hemen geliyorum.
Oo, kim indirdi onu?
Barış patates etti onları.
A bölgesine yaklaşın, bayağı kalabalık adamlar var.
Aha roket atıyor ibne. Pardon.
Barış senden de oynuyor.
Tamam. Tank var.
Oha, kocaman tank oldu buraya.
Lan onu alsaydım bari. Lan onu alsaydım lan. La bana bırak kardeş. Lan oğlum ölsenize.
Arkamdan geldi.
Tamam. Sis bombaları attılar. Bize el bombası var mı? Var. Şöyle bir göndereyim. Lan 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 Allah seni ne yapmasın. Abi el bombasını kendime attım. Böyle bir şey olamaz. Ama el bombası basılı tutuyormuşuz.
Tam basılı tutmak
Açlık çok kötü bir şey arkadaşlar. Siz bayağı ne yaptınız siz ya kanka? 6 kill almışsın sen. Ne yaptın kanka? Ben oyunu galiba Brezilya oynadım.
Yok.
Lan bu arabayı bilmiyorsun. Bilmiyor ya. A'ya doğru geliyorum. Ve yalnız bayağı güzel bir yer yapmışlar. Haritalar falan güzel. Adamı gördüm, şuradan vuramıyor muyuz abi?
Neredesin oğlum?
Geldim geldim, A'dayım. Biz şu an A'yı aldınız yalnız, bir şey söyleyeceğim. Tamam, sonunda bir kill aldık.
Bitti.
Ne?
Lan oyunu kazandık. La let me not me down.
Aynen öyle. Victory.
Kaç dakika?
4,5 dakika be.
Devam.
İsterseniz tanıtım. Arkadan da.
Olur.
Arkadaşlar, güzel bir tanıtım yaptık Roblox'taki savaş oyunuyla alakalı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.